Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlık deposu çocuklar için çok faydalı olan günün her öğününde tüketebileceğiniz vişne kompostosu tarifini ve nasıl yapılacağını anlatacağım. Videomuza geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayınız. Haydi videomuza geçelim. Malzemeler: iki kilogram vişne, üç litre su, üç su bardağı şeker. Nasıl yapılır? Vişneleri sap ve yapraklardan arındıralım. Güzelce yıkadıktan sonra çekirdeklerini çıkartalım. Vişneleri çekirdek çıkarma aparatı ile çıkartabileceğiniz gibi pipet ya da çatal iğne ile de kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Ardından vişneleri tencereye alalım, üzerine suyu ilave ederek karıştıralım ve ocağı yakalım. Vişneler kaynamaya başladıktan on beş dakika sonra şekeri ilave ederek karıştıralım. on beş dakika daha kaynattıktan sonra sıcak sıcak, bekletmeden kavanozlara dolduralım. Kavanozların ağız kısmını silerek kullanılmamış yeni kapaklar ile sıkıca kapatalım. Vişne kompostomuzu güneş almayan serin bir yerde muhafaza ederek dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayınız.